Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere kamburluktan nasıl kurtulabileceğimiz ve dik duruşu hayatımıza nasıl yerleştirebileceğimizle ilgili bazı egzersizler yapacağız. Günlük hayatta birçoğumuz çalışırken boynumuzu büküyoruz ve içeriye doğru bir çökme pozisyonuyla duruşumuzu dengesiz hale getiriyoruz. Bu durumun başlıca sonuçları ise bel ağrısı, sırt ağrısı, boyun ağrısı ve bir de kötü görüntü. Genelde dik duramayan insanların boyları da olduğundan daha kısa görünür. Bu kişilere dikkat edin arkadaşlar. Ya da siz de bu kişilerden olabilirsiniz. Karşılarına dik ve kendinden emin bir şekilde oturan insanlarla yan yana geldiklerinde genelde özgüvenlerini yitirirler. Ses tonları bile değişir. Ellerini koymak için yer ararlar. Duruş pozisyonumuz bizim özgüvenimizi temsil eder. O yüzden duruş pozisyonumuz her daim dik ve özgüvenli olmalıdır. Peki beş dakikada duruşumuzu nasıl düzeltebiliriz? Şimdi anlatacağım beş egzersizi her gün beş dakika uyguladığınız takdirde sıkışan göğüs kaslarınızı yavaş yavaş açmaya ve vücudunuzu rahatlatarak dik duruş pozisyonuna alışmaya başlayacaksınız. bir. Arch up. Arkadaşlar bu hareketimizde sırtımız üstte kalacak şekilde uzanıyoruz ve ayaklarımızı neredeyse bacaklarımızın tamamı yere değecek şekilde esnetiyoruz. Tıpkı bir balerinin parmak uçlarında durması gibi düşünebilirsiniz. Alnımız yere değerken kollarımızı da birbirine paralel olacak şekilde uzattıktan sonra bu paralelliği hiç bozmadan yukarıya doğru kaldırabildiğimiz kadar kaldırıyoruz. Biraz zorlanabilirsiniz ama gayet normal. Günde bir dakika bu hareketi yapmanız yeterli olacaktır. İkinci hareketimiz Reverse Plank Bridge. Bu harekette vücudumuzla ters bir köprü kuruyoruz. Dizlerimiz doksan derecelik bir açıyla dururken ellerimiz içe dönük bir pozisyonda ve başımızı olabildiğince arkaya uzatıp vücudumuzu yavaşça kaldırabildiğimiz en yüksek noktaya uzatıyoruz. beş saniye beklememiz yeterli. Tamamen iniyoruz ve sonra yine beş saniye bekliyoruz. Bir dakika boyunca bunu aynı şekilde tekrar ediyoruz. Üçüncü hareketimiz Wall Chest Stretch. Bu harekette de kolumuzu duvara paralel olarak yaslıyoruz. Yaslarken omzumuzun duvara değmesine ve avuç içimizin duvara dönük olmasına dikkat ediyoruz. Bunlara dikkat ettikten sonra vücudumuzu yavaş yavaş dışa doğru esnetiyoruz. Boynumuzu dik tutmaya da özen gösterelim. Aynı hareketi her iki kolumuzla da yapıyoruz. Yine günde bir dakika bu hareketi uygulamamız bizim için yeterli olacaktır.
Dördüncü hareketimiz corner chest. Evimizin bir köşe alanına geçerek ellerimizi duvarlara yaslıyoruz ve vücut ağırlığımızı biraz kol kaslarımıza bırakıyoruz. Aynı şınav çeker gibi ileriye ve geriye hareket ediyoruz. İleriye giderken gidebildiğimiz son noktaya kadar gidelim. Yine aynı şekilde günde bir dakikada bunu uygulamamız yeterli. Beşinci hareketimiz body rotation. Bu harekette bu sefer başımız kalkık ve yere değmeyecek şekilde kollarımızı yaklaşık elli derecelik açıyla öne doğru uzatıyoruz. Daha sonra vücudumuzu belimizden çevirmeye başlıyoruz. Bir sağa bir sola dönerek duruşumuzu etkileyen kaslarımızı iyice açıyoruz. Yine günlük bir dakika boyunca vücudumuzu bu şekilde çevirmemiz yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, verdiğim bu beş egzersizi yirmi gün boyunca, yani üç hafta uygularsanız vücudunuzun kendiliğinden dik durmaya başladığını fark edeceksiniz. Özgüveniniz yerine gelecek ve daha uzun görüneceksiniz. Bel, boyun gibi ağrılarınızdan da kurtulacaksınız. Ama dikkat etmeniz gereken bir husus var. Bu egzersizleri yaptığınız süre boyunca çalışırken veya bilgisayar başında otururken vücut hareketlerinize dikkat edin. Yanlış bir pozisyonda oturduğunuzu anladığınızda dik durmaya gayret edin. Başlamak kolaydır ama bitirmek zordur arkadaşlar. Bu yüzden sakın pes etmeyin. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Sizlerden ricam görüşlerinizi ve istediğiniz video içeriklerini yorumlara yazmanız. Eğer beğendiyseniz de beğen butonuna tıklamanız. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.